Arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Şöyle New Game diyelim. Evet, böyle dolduk. Ana o ağacın üstüne düştüm lan. Salak. Abi burada kumlar var. Şöyle gidelim. Abi önce ev yapacağım. Çok güzel bir ev. Şirin bir ev. Çölün ortasında. Abi çölün ortasında tam şurada oluyor. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Hop, hop, hop. Ay, hop, hop. Ha, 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 ha. Evet oluyor. Hı, hı. Hı, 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 hı. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Ve ev yapılıyor. Hı. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Pencereleri olacak bu evin. Şöyle hop, hop. Hop, hop. Şöyle şöyle hop zıbarap bap bap. Ev torçlu olacak. Şöyle. Şimdi ev eşyaları. Bu. Bu. Ve bu. Aa, pencereyi de unutmayalım. Çatısı garip grup olacak ama neyse ya. Hop. Hop. Oy. Dik. Abi olmadı. Şimdi hop hop. Abi düşeceğiz galiba. Hop. Oldu. Kafam karıştı birden. Şimdi crafting table, fence ve chest. Tamam oldu. Şimdi kapıyı da yapacağım. Şöyle çıkarım dışarı. Dışarı. Kapı, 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 kapı. Evet buldum. Hop, bing, bing, bing. Abi evin çatısını yapacağım diye şöyle hop. Ha, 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 ha. Hadi be.
Ben şöyle şuraya koyalım. Çık çık. Hop. Şöyle kapatalım yüzünü. Ay. Ha, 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 ha. Şimdi çatısı normal bir ev gibi olacak. Şöyle çatı için bunları koyalım. Hop. Evet oluyor. Geri hop. Hop. Aa! Hayda. Şimdi ama buradan buraya merdiven yapabiliriz. Çünkü bloklar var. Hop. Ha ha ha. Oy. Uçtum mu la? Bu ne? Uçuyorum ya. Vallahi inanamıyorum bunu. Şöyle şöyle. Abi güzel ev olmadı diye şöyle kıralım. Hop hop. Ve evimiz oldu. Şimdi bir yerler TNT ile bir yerleri patlatacağım. Ona göre şöyle. Hop. Bir de çakmak alalım. Çakmak. Mesela şuraya koyalım. Lan. Aman Allah'ım. Kumlar yere düştü. Nasıl oldu düştü diye düşünmeye başladım. Zaten kumlar bir yerde duramaz ki. Bir ça ça çatır. Oy. Ana göl oldu lan burası. Neyse. Bu evin şöyle şunları kıralım. Abi bir yeri şey olacak, güvenlik olacak. Abi bunun içinde şöyle taş lazım bana. Taş blok bu. Böyle taşları çok seviyorum. Şöyle şöyle. Evet. Oldu. Şimdi. Lav. Evet lav kova burada. Tık tık tık. Abi unuttum. Şöyle bir engel koymamız. Ana. Yüreğim indi la. Kum yanıyor. Abi kafam karıştı. Abi şöyle ve şöyle. Ha, çıktım.
Ve oldu. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın ve bye.